Tamam mıyız? Evet.
<chuckles> Naber kardeşim, nasılsın, iyi misin?
<laughs> Tamam. İyi. Evet. Tamam mıyız? Başlıyoruz. Evet, merhabalar.
Merhabalar.
26. düzenlenen MGD ödül törenindeyiz.
Evet.
Ödüle layık görüldünüz. Neler söyleyeceksiniz?
Valla öyle mi başlayalım?
Evet. Evet.
Öncelikle merhabalar, iyi akşamlar herkese. Çok güzel gözüküyor herkes, çok şık gözüküyor. Güzel bir gece. Dediğiniz gibi biz de layık görüldük. Sağ olsunlar, teveccüh ettiler. Çok uzun zamandır da yapılan çok değerli bir ödül gecesi. Ben de çok mutluyum, çok keyifliyim. Her zaman da sokakta karşılaşıyoruz. <chuckles> Şimdi böyle daha planlı programlı, daha şık oldu. O yüzden de keyifli bir gece olacak.
Ödüller sizi motive ediyor mu? Sizin için anlamı nedir ödül törenlerinin?
Yani ödül herkes için herhalde tabii ki de doğal olarak günün sonunda insanın yani egosunu okşayan bir durum ve hoşuna giden bir durum. O yüzden de tabii ki sonuçta hani yaptığımız işin karşılığı demek ki hani beğeniliyor ve insanlara bir şey geçirebiliyoruz ki karşılığını alabiliyoruz.
Kesinlikle.
Hayatta almış olduğunuz en büyük ödül nedir?
Ailem.
Bravo.
Ailem.
Nasıl bir sezon oldu Gönül Dağı'nda sizin için?
Gönül Dağı zaten 3. senemize girdik.
Evet.
3. senemize girdik. Yine reytinglerde çok iyi gidiyoruz. Maşallah var. Yani muhtemelen bu seneyi de aynı şekilde devam ettireceğiz herhalde. Artık sonraki senelere de bakacağız yani.
4. sezon olacak mı? Şimdiden konuşuluyor mu?
Ya bilmiyorum, o şimdi hani daha 3. sezonun başındayız yani. 3. sezon daha 9. 10. bölümünü çektik. Hani bir bu sezonu bir kazasız belasız güzel bir şekilde atlatalım. 4. 5. sezonlara da bakacağız yani.
Devam eden iş var ama bu sırada sinema filmi olsun, dijitale bir şey yapma.
Ya vallahi şöyle söyleyeyim işte hani konuşmuştuk ya yani hani şehir dışında olduğu zaman iş özellikle yani hani İstanbul'dayken de daha zorlaşıyor.
Evet.
Şehir dışında olduğu zaman çok daha zorlaşıyor.
Kesinlikle.
Tabii ki de gönül ister ki hani bir iş yaparken yapılabilsin başka işler de ama şu an Gönül Dağı devam ediyorken çok zor. Ben yaz tatilinde bir iş yaptım. Hatta Yağmur'la oynadık, Yağmur Tanrısevsin'le.
Evet.
O herhalde yani bu sene muhtemelen girecek. Güzel bir iş oldu. O girdiğinde romantik komedi, tatlı bir iş.
Nasıl bir iş oldu bahsedebiliyor muyuz? Evet.
Zaten hani romantik komedilerin amacı da insanlar izlediği zaman o 90 dakika, 100 dakika gülsün, eğlendirsin ve o hayatın derdinden uzaklaştırsın bir öyle bir projeydi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hani öyle de oldu. Güzel, tatlı bir iş çıktı. Bakalım onu bekliyoruz yani Gönül Dağı haricinde.
Hayırlı olsun diyelim. Ödül de hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Size de iyi
Sağ olun.
Son bir detay alalım.
eğlenceler. Sağ olun.
Buradayız. Teşekkür ederiz. Ne yapıyorum? Berk Bey, bir tık öne alabilir miyiz? Çok gördüğümüz şöyle görüntümüz ama.
Evet.
Evet, buradayız. İlk önce bir detay alıyoruz.
Aldı mı?
Tamam abi, siz fotoğraflarınızı alın.
Ödül aldı mı abi?
Sesini kes.
Şey nerede?
Kim röportaj yapıyor? Röportajı alalım.
Oğlum benim mikrofon almadım.